Kilimli İlçesi Belediye Başkanı Doktor Seçkin Özdemir çalışmaları Kanal Z kameralarına değerlendirdi. 5 yılda sadece kanalizasyon için 80 kilometre boru döşeyip üstünü kapattıklarını belirten Özdemir, sahil yolunda çalışmaların sürdüğünü belirterek vatandaşlardan biraz daha sabırlı olmalarını istedi. Kilimli ilçe halkına en güzel hizmetleri sunmak için mücadele ettiklerini belirten Başkan Doktor Seçkin Özdemir şunları söyledi.
70 kilometre, 80 kilometre buradan neredeyse Bartın'a kadar yürüyerek gitmek gibi algılanması lazım. Kazarak gitmek gibi algılanması lazım. Çok yorucu bir iş. Buralara boruları yerleştirip üstüne tekrar kapatıp şimdi tekrar 80 kilometre yeniden yama değil bakın yeniden üstünü parkeyle kapatmak şehri yeniden inşa etmek demektir. Tabii ki böyle bir yerde toz olacaktır, duman olacaktır. Bir evimizde bir inşaat yaptığımızı düşünelim. Bir banyo ya da tuvaleti değiştirirken oradaki toz duman bütün evin odalarına dağılmaktadır. Bunları biz vatandaşlar için de yapmaktayız. Bizim işimiz gücümüz seçim propagandası değildir yani. Hakikaten hizmet için geldik. İktidarız sonuçta. Bunlar yaptığımız hizmetler, bir ilçe olması, bir pazar yerinin yapılması, devasa bir pazar yeridir. Sırf çevre düzenlemesi 10 bin metrekare parkedir. 10 bin metrekare parkedir. İnanın ki düşündüğümüz zaman yeniden şehri ne kadar güzelleştirdiğimizi, o tozun, toprağın, çamurun içerisinde olan yerlerin ne kadar değerlendirildiğini, spor komplekslerinin yapıldığını, bütün okullara destek verildiğini, bunları hep beraber görüyoruz. Bir sanayinin yapılması, yeniden insanlarımıza, oradaki esnafımıza kazandırılması, her tarafı şehir tuvaletinden tutun da duraklara kadar yapılması. Çok devasa işler yaptık. Sahil yolu 24 saat çalışmaktadır. Duble yol olarak yapılacak burası, karayollarına aktarıldı. Çok büyük başarılı işlerdir bunlar. Çok hakikaten ta Ankara'lara gittik geldik. Sadece konu başlıkları olarak 55 tane konu başlığımız var, sayabilirim. İnanın ki sadece yaptığımız hizmetler değil. Kentimize 7-8 milyon liralık bir kapalı olimpik yüzme havuzu yaptırıyoruz şu anda. Aynı zamanda gençlik merkezi yaptırıyoruz. Karadon Sarı Saha dediğim Subatan mevkindeki Sarı Saha'ya da şu anda ihalesi yapıldı. Bir ay içerisinde de temel atılacak. Çimlendirilecek burası da. Bir daha önceden bölüme yapılmıştı, Melek Sokağı yapılmıştı, Damarlı'ya yapılmıştı biliyorsunuz. Bütün şehrin içerisinde yaptırdığımız sahalarımız var. 6 tane stat, Spor kompleksi, 16 tane basketbol sahaları yaptık. İnanın çok önemli şeylere imzalar atıyoruz. Bunlar hep beraberce inandığımız şeyler. Ama benim olmazsa olmaz diye hep üstüne durduğum şeyler altyapı ve üstüne yaptığımız kaplamadır. Sati kaplamadır. Bu seçim zamanı geldiği zaman herkes bir şeyler anlatacaktır, doğrudur. Ama biz dün de buradaydık. Allah kısmet ederse yarın da burada olacağız. Vatandaşlar bizi nerede görmek isterlerse orada olacağız. Bizim inandığımız bir dava var. Günübirlik bir ideolojimiz olmadı. Hakikaten biz mensup olduğumuz hem partimize hem de başbakanımıza bir defa inanmışız. Ve dolayısıyla da bu çalışmanın, bu hizmetin bir parçası olmaktan da gurur duyduk. Ben tabii bu kadar sıkı çalışan bir belediyenin başkanı olarak da bu hizmetlerin de devam etmesini, vatandaşlarımızın hakikaten önünü açtığımız, burada kilim açısından bir çığır açtığımız bu hizmetlerin devam etmesini tabii ki arzularım. Ve ondan da hiç de kuşkum yoktur. Vatandaşlarımız bize bu fırsatı vereceklerinden de kuşkum yoktur. Yeter ki biz doğru dille bunları anlatabilelim. Bunlar çok önemli hizmetler olduğunu anlatabilelim. Bir çırpıda anlattığımız şeyler aslında çok destansı şeylerdir. Çok önemli çalışmalardır. Tabii bu zaman içerisinde vatandaşlarımız en fazla sordukları işte ne zaman adaylıklar açıklanacaktır, ne zaman yapılacaktır. İnanın ki biz adaylıklarla uğraşacak fazla vaktimiz olmadı. Ankara'ya tabii bu işler için de görüşmelere gittiğimiz oldu. Ancak inanın ki bu görüşmeleri sadece aralarda yaptığımız görüşmelerdir. Diğer hizmetler için yaptık çoğunu. Yarım kalan projelerimiz için gitmişizdir Ankara'ya da. Yani ben şimdi sorarım, yani sahil yolu için ben 60-70 defa en az Ankara'ya gitmemiş olsaydım bu sahil yolu başlar mıydı? Bırakın bundan önce bir defa meclise girmeyen bir belediye başkanı gelip de tamam mı iktidar olduğu zaman burada ne kazandırabilir? Büyüklerin önünü iliklemeyen bir belediye başkanı ne getirebilir? Buraya havuz mu getirebilir? Gençlik merkezi mi getirebilir? Ahmet Şerifoğlu stadyumu böyle çimlendirilebilir miydi? Yani bunlar eğer ki biz bunları yapmasaydık. Büyüklerimize saygımızı duymasaydık, büyüklerimizin kapılarını çalmasaydık, önümüzü ilikleyip de büyüklerimizle biz bu işleri istemeseydik bunları gerçekleştirmemiz mümkün müydü? Değildi. Onun için ben proje üreten, işlerini takip eden, kendi için değil kenti için isteklerde bulunabilen insanları bu makamlara vatandaşlarımızın getirmesini istiyorum. Özellikle de rica ediyorum onlardan. Tabii ki bu kadar işler yapıldıktan sonra hem kendi partimiz içerisinden de hem diğer partiler içerisinde de bu makama talip olacak insanlar vardır. Bu da demokrasinin gereğidir. Tabii ki olacaktır. Ama vatandaşlarımız Kilimli'yi nereden nereye getiren insanları çok çok farkındadır, çok bilincindedir.